Kullanmış oldukları kimyasal miktarı ya da satın alma miktarları. Bilim her şeyden önde. Yarışır nitelikte bu kurum için. Ve yetişmiş hemen yanına da konulan iki tane taş. Ve yanına da sac ayak. Doğru mu? Kapkara. Doğru adamla doğru uygulama. Doğru adamla doğru uygulama. F G formlu, V P formlu e, biyolojik larvasit kullanıyor. Böyle serpeliyorsunuz. Öyle mi? Fikam kullanıyoruz. Öyle mi? Bugünkü perakende fiyatı altmış iki buçuk gramlığın perakende fiyatı K D V hariç bildiğim kadarıyla altı yüz elli T L.
Arkadaşlar, e, gerçekten büyük özveriyle çalıştığınızı biliyoruz. Alanımız çok büyük. Ne yapıyoruz? İlaçlama yapıyoruz. Doğru mu? Yani bugün Antalya Otogarı'ndan arabaya bindiniz mi? altı yüz kırk kilometre sonra İstanbul'dasınız. Biz Burdur, Afyon, Bursa, Kütahya illerini geçiyoruz. Bu kadar büyük bir alanda uygulama yapıyoruz. Ki bizim iklimimiz de çok uygun. Amacımız tek budur arkadaşlar. Ki bakın burada yaklaşık iki yüz elli üç yüz kişisiniz. İki kişilik ekipler halinde gezdiriyoruz sizi en az. Doğru mu? Bazılarınız üç kişilik. Yani şu anda burada yüz elli tane ekip var. Günlük de ortalama, hadi yüz elliyi de geçtim, yüz tane nokta ilaçlıyorsa günlük biz bu ekip, sadece şu ekip günlük on beş bin tane nokta ilaçlıyoruz biz günlük. Böcekçi. Benim bir lakabım var ve Türkiye Standartları Enstitüsü ve Türk Marka Tescil'de onaylattım. Böcek profesörü. Bin tane sıtma vakası olurmuş yılda. bin dokuz yüz Görüyor musunuz? Bunu görüyorsanız bileceksiniz ki bu sivrisinek değil. Vatandaşa anlatacağız bunu. Bu sivrisinek değil. Bu sivrisinekle aynı yerde gelişen, aynı yerde gelişen titrek sinek, kirinomit. Şimdi biz bakanlığın size üç gün aldırdığı bir eğitim var, biliyor musunuz? Biyosidal ürün uygulayıcı eğitimi. Onu bakanlıkta yönetmeliğe ben koydurdum. Dedim ki bu abilerim zehirlenmesinler. Bu abilerim kanser olmasınlar. O abilerimin benim üzerimde emeği çok. Bu insanlar bu işi birazcık bilerek yapsınlar. Büyükşehir Belediye'mizle e, üniversitemiz arasında yapılan protokol gereği her yıl düzenli olarak personellerimizin eğitimini yapıyoruz. Bugün Antalya merkez ilçelerde çalışan ekiplerimize eğitim yapmaktayız. Geçtiğimiz haftalarda Doğu Antalya ve Batı Antalya'daki ekiplerimizin eğitimine başladık.
Bugün eğitimde sahada çalışan arkadaşlarımızın kullandıkları ilaçlar, mücadele ettikleri haşereler, nasıl mücadele edilir, neler yapmaları gerektiği, ilaçları nasıl kullanmaları gerektiği, kendilerini zehirlerin etkisinden nasıl korumaları gerektiği konularla ilgili detaylı bilgilendirme yapıyoruz. Biliyorsunuz ülkemizde iklim değişikliğinin etkileri altında sahada özellikle fark edemediğimiz noktalarda iklim değişikliğinin etkisiyle de üreme kaynakları oluyor. Bu konularda arkadaşlarımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz. Biz sadece sivrisinekle mücadele de etmiyoruz. yirmiden fazla haşereyle mücadele ediyoruz. Bunların başında sivrisineğin dışında karasinek, hamam böceği, kene, pire, fare gibi haşereler var. Bu türdeki haşerelerle mücadelede daha nasıl başarılı olabilirler, nelere dikkat etmeliler, bu hususlarla ilgili detaylı eğitimler yapıyoruz. Yıl genelinde düzenli aralıklarla bu eğitimlere devam edeceğiz. Şu anda yaklaşık bin altı yüz personelimiz sahada haşere mücadelesi konusunda aktif olarak çalışmaktadır. Sahada yapılan eğitimlerin dışındaki bu eğitimlerimiz en az üç kere yapılacak. Ayrıca sahada ilaçlama yapan personellerimizi ilaçlama yaptıkları alanlarda da eğitimleri birebir sahada da yapmaya devam edeceğiz. Bu ekip gibi kalabalık bir ekip olmayacak. Onlar yirmişer otuzar kişilik ekipler halinde düzenli olarak gün içerisinde haftada en az iki gün düzenli olarak buna devam edeceğiz. Vatandaşlarımızdan ricamız konutların etrafında, evlerin etrafında içinde durgun su birikebilecek ortamlar yaratmasınlar. Saksı altları, kaplar, her türlü ortamda yağmur suyu biriktiği zaman içerisinde sivrisinek gelişebiliyor. Lütfen bu kapları döksünler, ters çevirsinler, içinde su birikmesine engel olsunlar. Belediye ekiplerimiz foseptik, rögar, kanalizasyon sistemi gibi alanları düzenli olarak ilaçlıyor. Ancak bu türdeki görülemeyen noktalardaki üremeleri tespit etmek çok zor oluyor. Onlardan da bu konuda destek bekliyoruz.